Tümör hücresinin DNA'sını diziledik. P53 geninde 55. kodonda mutasyon var. Bence klinik deneyiniz için mükemmel bir aday. Nazlı Hanım'ın kanseri bayağı ileri seviyede. Kolay vakalar arıyorsanız yanlış uzmanlık seçmişsiniz hocam. Bunun dışında sağlığı iyi mi? Mükemmel. Peki ne zaman deneysel çalışma ilacını verebilirsiniz? Önümüzdeki haftanın sonlarına doğru. Kanser çoktan üçüncü seviyede. Geç kalmak şansını düşürebilir. İki üç gün içinde. Tamamdır. Geçmiş olsun. Sağ ol hocam. Haberleşelim. Kolay gelsin. İki gün içinde deneysel çalışmaya katılabilecek. İki gün içinde çalışmaya giremez. Kadın hamile. İki gün içinde hamile olmayacak. Sezer yeni ayarladım. İyi de hocam, majör bir ameliyattan sonra en az 30 gün boyunca klinik bir deneye katılamaz. Yani, sezeryen bir ameliyat ama tabii majör bir ameliyat mı tartışılır? Evet ama bu kararı siz veremezsiniz. Zaten tartışılır dedim ben de. Ne yapacaksınız yani hocam? Şimdi klinik deneye katılacak doktoru mu kandıracaksınız? Vahap Bey amca beni işten atmak için bahane arıyor, ha? Öyle mi? Adamın elinde eşlik yüküyle bahane var zaten. Geç. Başka var mı itiraz? Hocam kurallar çok açık. Bunu yapmanız Aslı'nın hayatını tehlikeye atar. E hadi gel beraber söyleyelim Aslı'ya bunu. Sen git, ben biraz takılacağım. Hoş geldiniz hocam. Hemen konuya gireceğim. Anjiyogenez inhibitörleri tümörlerin kan damarı oluşturmasına engel olur. Kan akışı olmayınca tümörler büyüyemez ve ölür. E, bu çok iyi. Bir dakika, peki ya bebek? Bebek için tehlikeli bir tedavi. Öğleden sonraya sezaryen ayarladım. Hayır, hayır, hayır. Nasıl hayır aşkım? Ya beni de mi düşünmüyorsun? Can lütfen seninle bu konuyu daha fazla tartışmak istemiyorum. Bakın tedavi daha deneme aşamasında ama şimdiye kadar deneklerin yüzde otuzundan fazlasında iyileşme sağlandı. Bakın diğer doktorları da söyledim ben sezeryan istemiyorum. Doğumu beklersek o zamana kadar hayatta kalma şansı şimdikinin üçte birine kadar düşecek. Tamam peki ya bebek prematüre doğarsa? Yeni doğan yoğun bakımımız memleketin en iyisi. Bakın daha akciğerleri beyni hazır değil. Ama yaşayabilir. Can sen hasta bir çocuk büyütmek nasıl bir şey biliyor musun? Onun yaşama şansı seninkinden çok daha yüksek. <laughs> Bu tedavi uygulamalarına izin vermen lazım. <laughs> Nazlı lütfen. Hoca Lütfen siz de bir şey söyleyin. Yani siz onu ikna edebilirsiniz. tamam yalnız bırakım sizi. Kahve falan içmek ister misiniz? Biraz dinleyin, kafanız dağıtın. Tabii olur. zamandan beri oksibitin kullanıyorsun? idrar kaçırma için. 20 yaşımdan beri. 20. Biraz erken değil mi? Yani 20'li yaşlarda idrar kaçırma biraz nadir rastlanan bir durumdur. <laughs> Sağlık konusunda hep şanssız oldum ben. Anladım onu. Fark ettim. Şey dedin ya. Kocana hasta bir bebek büyütmek nasıl bir şey bilmiyorsun sen. Yani sonuçta hasta bir bebek büyütmek nasıl bir şey olurdu kim bilir demedin. Yani demek ki sen biliyorsun. Hasta bir çocuk büyütmenin nasıl bir şey olduğunu ben öyle anladım. İlk bebeğin değil bu kocanın haberi yok. Evet. On sekiz yaşındaydım. Hamile kaldım. Evlendik. Oh. Dünya güzeli bir kız mı oldu? sonra Alexander hastalığı var dediler. İki yıl ölümünü izledik. İlker o zamanki eşim çok çok iyi bir adamdı. Kızım öldükten sonra bir acıdan birbirimizin yüzüne bakamaz olduk. İlker'i bıraktım. İşimi bıraktım her şeyi bıraktım. Duygusal bir hikaye. Şimdi anladım. Neden bu kadar bencil davrandığını, kocana neden yalan söylediğini. Ben ona yalan söylemedim. Gerçeği sakladım. Var mı bir farkı? Bakın, <laughs> Ben bu kez kocamı korumak istiyorum. Bu bebeği zamanında ve sağlıklı doğurmak istiyorum. Hepsi bu. Bundan doğal ne var? Olur. O yüzden ölmeye razıyım. Nasıl koruyacaksın? Onu anlamadım. Yani ölerek kocanı nasıl koruyacaksın? Söyleyebilir Bilmiyorum. misin? Ayrıca kocan yaşamanı istiyor, ölmeni değil. O anlayamaz. Kimse anlayamaz. Trajediler var sonuçta hayatta. Trajediler oluyor. Yapacak bir şey yok ben sana yaşamak için bir şansım var diyorum. Sen kocanın gözlerinin içine baka baka yaşamayı denemeyeceğini söylüyorsun. Ne yapayım ben? Yani bir doktor olarak ne yapmalıyım? Söyle bana. Sana bebek bekleyen bir kadavra gibi mi davranayım? Hayır ölmek. Doğacak olan bebeğini hayattaki bütün pisliklerden, bütün kötülüklerden, bütün hastalıklardan koruyacaksa... ...durma öl! Sonuçta insanların kendilerini öldürmek istemeleriyle ilgili bir sorunum yok benim. Ama bu onları kahraman yapmaz. Bana bak. Tamam. Ne öneriyorsanız deneyeceğim saat dörtte ameliyat. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.